Merhaba, ben Operatör Doktor Ali Şakrak, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı. Adana Özel Ortadoğu Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugün sizlere kadın hastalıklarında laparoskopik cerrahi girişimden bahsedeceğim. Kadın hastalıklarının teşhis ve tedavisinde kullanılan laparoskopik cerrahi girişim son yıllarda özellikle gelişmiş merkezlerde açık yani laparotomi ile yapılan ameliyatlara göre çok daha fazla tercih edilen bir cerrahi yöntem haline gelmiştir. Laparoskopi halk arasında kansız, bıçaksız, kapalı ameliyat olarak da bilinmektedir. Karından açılan birkaç delikten, birkaç milimetrelik deliklerden karına yerleştirilen forceps ve kameralar aracılığıyla yapılan cerrahi işlemdir. Laparoskopik cerrahi girişim az önce de ifade ettiğim gibi kliniğimizde ve gelişmiş merkezlerde en çok tercih edilen kadın hastalıklarındaki cerrahi yöntemdir. Başlıca laparotomiye üstünlüklerini, yani kapalı ameliyatın açık ameliyata olan üstünlüklerini ifade etmemiz gerekirse, başta özellikle ameliyat kısa sürmektedir. Daha az narkoz almakta hastalar. Dokular kesilmediği için, fazla bir doku kesilmediği için, birkaç milimetrelik deliklerden girilerek yapıldığı için işlem, hastalar ameliyat sonrası ağrı duymamakta, ameliyat sonrası normal hayata dönüş daha çabuk olmakta, ameliyat yerinde iz bırakmamakta, kesiye bağlı izler bırakmadığı için daha estetiktir. Ayrıca kesiye bağlı fıtıklaşma olmamakta, yapışıklıklar olmamakta ve en önemlisi de ağrı hissetmemektedir. Dolayısıyla bu ve bunun gibi sebepler nedeniyle laparoskopik cerrahi girişim son yıllarda laparotomiye göre çok daha tercih edilen bir yöntemdir. Bizim Ortadoğu Hastanesi olarak yaptığımız başlıca laparoskopik operasyonlar şunlardır. En çok görülen over kistleri, yine bunun dışında polikistik overler, hirşutizm, kıllanma gibi durumlardaki kistlerde, ayrıca halk arasında çikolata kisti olarak bilinen endometriomada, yine bunun dışında dış gebeliklerde, dış gebeliğin teşhis ve tedavisinde, tüplerin bağlanmasında veya açılmasında, ayrıca miyomlarda, rahimdeki miyomların çıkartılmasında, rahim ameliyatlarında, batındaki yapışıklıkların açılmasında sebebi açıklanamayan ağrıların teşhis ve tedavisinde ve en önemlisi de infertilitenin araştırılmasında ve tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Biz kliniğimizde özellikle Bir yıldan daha uzun süredir evli olduğu halde çocuk sahibi olamayanlara, her türlü tahlilin ve tetkiklerin yapılmasına rağmen sebebin ortaya koyulamadığı vakalarda mutlaka diagnostik yani tanısal amaçlı laparoskopiyi önermekteyiz. Laparoskopi ile hem batın içerisinde yapışıklıklar olup olmadığı araştırılmakta, varsa yapışıklıklar tedaviyle açılmakta, tüplerle ilgili bir sıkıntı varsa, kapalıysa bunlar açılmakta, yumurtalarda bir kist durumu, özellikle polikistik over gibi durumlar söz konuysa drillingle bunlar halledilmekte ve hastalarımız çocuk sahibi olmaları sağlanmaktadır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.